Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neden az önce hani bir şeyler oldu falan. Ben arkadaşlar bir şeyler anlatıyordum ama videoyu yine çekmiş. Dahili depolama hani kısıtlı falan demiş herhalde. O yüzden arkadaşlar tekrar çekmek zorunda kaldım. Hedeflerimizden bahsedeyim. Biz şimdi yattıydık. Oraya kadar çekti sanırım. Brand'la arkadaşlar ilişkimizi geliştireceğiz. Konuşacağız. Arkadaş olacağız işte ondan sonra. <clears throat> Yakınlaşıp artık çocuğumuz olur diye düşünüyorum. Bu arada şu çok güzel olmuş. Bunu sat. 107 mi? Arkadaşlar bunu 70 yaptık. 107'yi satıyoruz. Çok iyi. Fame de kazanıyoruz. Ama acaba arkadaşlar ünlü olabilir miyiz? Aa, birazcık ünlüyüz. Gerçekten birazcık ünlüyüz. Birazcık daha resim yapalım o zaman. Medium yap, medium. Sen gel buraya. Arkadaşlar ben bu kızı ünlü yapmak istiyorum ya. Sabah mı oldu? Sabah 7'de kalktı. Seni tebrik ediyorum yani. Benim sözümü dinlemiyordu ama sabah da 7'de kalktı. Hala sana. Ne çiziyorsun bakayım? Bu kadar da güzel değil. Ama olsun. Tabii arkadaşlar hayat amacı resim olduğu için bence birazcık da güzel çiziyor. Hani amacı olduğu için bence. Bilmiyorum, bana öyle geldi de bu o kadar güzel değil. Zaten bundan çok da kar alamayacağız. Aa, poor mu? Peki. Çok kötü çizmişiz. Oo! Arkadaşlar 1000 liramız oldu. Tamamen 1000 liramız var. Çok güzel bir şey. <clears throat> O zaman arkadaşlar yemek yiyelim. Hemen bir şeyler pişirelim. Grilled cheese, kızarmış peynir yiyelim bakalım. Evet arkadaşlar, ilk önce dolaptan aldığımız ekmekleri tavaya atıyoruz. Kokluyoruz böyle. Sonra müzik açıyoruz. Sonra karabiber atıyoruz. Tabii ne kadar atacağınızı bilemeyiz. Evet, biraz müzik dinliyoruz böyle kıpır kıpır. Sonra ekmeği ters çeviriyoruz. Ve sonra hazır. Hiçbir peynir kullanmadan yaptım. Bakın. Mükemmel. Mükemmel oldu bakayım. Evet, excellent demiştim yani. Anam tipe bak. Hadi gelin biz de oturalım.
<laughs> Şarkı dinliyor şu anda. Allah'ım çok tatlı. Gözler fal taşı gibi açılıyor yemek yerken. Çok belli oluyor. Bu kız gurme olacak. Bu kız gurme olacak bakın. <laughs> Şuna bakın. Allah'ım. Ay koklaya koklaya bir hal oldu. Bayılacak şimdi. Ay şu müziği kapat kız. Telif yiyeceğiz. Evet, tuvalete gidelim. Müziksiz de duramıyor. İlham gelmiş. <gasps> İlham gelmişken hemen resim çizelim arkadaşlar. Çünkü ilham gelince resim çizince çok iyi resimler çiziyoruz. 997 mi? Hemen 1000 liram oldu diye sevinmiştim. Hemen gitmiş. Ah! Yay! Arkadaşlar peşinde olduğumuz adam bizi neye çağırıyor? Lunch Orchid Agago'ya çağırıyor. Tuvaletimiz var ama gidebiliriz. Yani tuvaleti orada da karşılarız. Tabii ilk tiksindiğimiz halde. Çünkü halk tuvaletlerinden tiksiniyor biraz. Kızımız. Neden bilmediğim şekilde. Kamerayı ayarlamakla uğraşmam. Arada ben arkadaşlar videoyu çekiyor mu diye bakıyorum. Çünkü depolama çok olmuş. Eskiden yüklediğim şeyleri sildim. Ay çok güzel bir seçim.
Cool.
Judith de burada bakın.
Oh, <laughs>
Ne oluyor be? O kadar da değil yani.
Sharp Tutu, Rushna. Marinai.
Aa tabii ki dedi. Ben arkadaşlar zaten Judith'i çok seviyorum.
Yalma Kulu. Weebs. Oh, Fishanoi.
Weeps.
Galgo.
Compliment and Prince.
Yumba Sturm. Ibana Big Up.
Çok güzelsin.
Makinja. Go go Penosa.
Ya.
Nova.
Bizi kabul ediyor. Arkadaşlar zaten Judith çoğu kişiyi kabul ediyor. Yani mesela az yıldızlı olanlar çok kabul etmiyor. Ama çok yıldızlı olanlar her zaman kabul ediyor. Judith gibi. Ben o yüzden Judith'i çok seviyorum. İlgi alanlarımızdan bahsedelim. Bizi çok sevdi.
Or in
Ben resim yapmayı çok severim, siz? Evet, ben de. Neyse biz asıl amacımıza gidelim. Yani Brent'a. Brent neredesin? Ha? Sen benim çocuğum. Ya bir şey, Judith çok parlıyor değil mi? Aa, Judith'le aramız var. Bir dakika, burada gözüküyor mu? Anlamam. <gasps> Wow! Judith'le aramız gözüküyor. İnanmıyorum.
Aa, very important olduk. Bu arada <clears throat> celebrity'ye sarıldığımız için, yani ünlü birine iyi hissettik. Fotoğraf çektiğimiz için de. O yüzden mutlu.
Melanie.
Melanie, hemen işemeden tuvaletimizi yapalım.
Una. Yishla.
Sen kimsin? Sofya, bu teen değil mi?
Nosha.
Artık oyundaki karakterleri tanıyorum.
Let's Toy Bafala Yadi.
Arkadaşlar bu arada ben yeni yüklemedim Sims'i. Benim Sims yani bayağıdır var. Ben bayağıdır zaten Sims oynuyorum. İlkinde arkadaşlar paketsiz sadece kendisini oynamıştım. Şimdi bütün paketleri var. Yani Ocak'ta yüklemiştim arkadaşlar. Ocak'ta hatta babam yükledi. Evet, şimdi biraz sohbet edeceğiz.
Yabo. Dag.
Sonra da biraz romansa başlayalım.
Sabine.
Çok iyisin canım.
Exenoizon. Wasusa.
Arabalarımın adını çok iyisin canım mı koysa?
Harpish.
Art lover. Aa, biz de resim çok seviyoruz. Ay çok iyi denk geldi. Güzel gözüküyorsun diyelim.
Numa. Samsomog. Bungie.
İşte günü aydınlatalım.
Tubao Havery. Umbra Nibahana.
Biraz da arkadaşlar şöyle yapın. Mesela dışarıdan bir simle, kendi siminizle de olabilir ama dışarıdan bir simle daha çok şey yapın arkadaşlar. Bir sohbet edin, bir flört edin, bir sohbet edin, bir flört edin. Çünkü arkadaşlar arda arda flört falan edince işte şey yapınca ne bileyim.
Nalvik. Supla Bopus Wogra.
Neydi onun adı ya?
Julie. Awa Vine.
İşte arkadaşlar kendi kendine şey yapınca ya, arda arda yapınca sim şey oluyor böyle, ne kadar sıkıcısın, hani seninle olmak istemiyorum, çok sıkıcısın falan diye ayrılıyor. Ya da şey yapıyor böyle.
Wamba Boy.
Aa, ünlüler konuşuyor. Mükemmel. Arkadaşlar Judith dışarıdan böyle egoist gibi görünebilir ama bence bilmiyorum, hiç öyle değil. Yani hayranlarına çok yakın davranıyor. Ben öyle düşünüyorum. Aa, ekleyeyim. Bir sürü şey geldi Judith'le. Judith galiba bizi sevdi. Yani böyle şeyler asla çıkmazdı yoksa. Biraz Judith'le de sohbet edelim.
Flish Pando.
Harikasın Judith.
<laughs> Amca ne anlatıyorsun ya? Amca biraz içmiş olabilir misin?
The People Squad.
Anladım. Evet. Evet çok anladım. Ay Allah'ım sen bunu mu alkışlıyorsun? Peki. <laughs> Allah siz... Aa bir dakika. Brent bize nasıl bakıyor? Ama nereden Brent'le olmam lazım. Hadi gel buraya. 3 defa çok güzelsin dedim arkadaşlar. Gel kız yakınlaş.
Steve Desu. Steve please.
Hey.
Doba Harpin.
Guasha? <laughs> Pepsi. Rogue.
Ah.
Bakalau
Ah pick up line yapalım bakalım. Ay ne oluyor be?
Oh, Lepitow.
Aa merhaba canım. Hadi ama.
Wait up.
Ya nereye? Biz bırakıp nereye gidiyorsun? Bayağı da aramız olmuş ya. Judith de gitmiş. Ay yok gitmemiş. Sohbet edelim diyecektim Judith'le de gitmemiş. Harikasın Judith. Böyle devam et diyor. Ne oluyor be? Bu çok egoist ya. Ben bunu hiç sevmiyorum. Mesela Vanessa da çok iyi biri.
Charky Bibna.
Ne yapıyorsunuz be? Kız ne yapıyorsun? Magellan'a çıkıyorsun. Kendine gel. Pam. Sen hiçbir şey olmuyor ya. Vuramaz mı? Peki.
Jonah Pame.
Judith'le konuşacağız. Harikasın Judith. Çok iyi parlıyorsun. Teşekkür ederim dedi. Tamam bu kadar yeter. Ben de poz vermek istiyorum. Acaba benim ünlülüğüm bakın yarıda yani. Bence bir yıldızlı olabilirim. Pam bunu başarabiliriz. Ne yapıyorsun Pam? Hadi imza isterim. Ne olur ver Judith. En yakın hayranınım. Aa bakın arkadaşlar her şeyi kabul ediyor. Ben bundan bahsediyorum.
Evet. Hadi bu anın bir fotoğrafını çekeyim. Çünkü şu anda Pam deliriyor. Bir taraftan çeksem acaba? <laughs> Arkadaki kıza bakar mısınız? Peki bunu çekeceğim. Çektim. Pam hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Elif Aktaş, yani TOCAA Cookies. Bugün sizlerle beraber MGÖ'ye devam ediyoruz. En son arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle şey almıştık, Judith'ten imza almıştık. Onun fotoğrafını çektim. Badiş. Arkadaşlar Judith'le aramız bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar ben az önce canlı derse girdim. Şimdi 8 dakika sonra yine var. Videoyu durdurup artık canlı derse girerim diye düşünüyorum. Bu arada çok ses var ya. Evet, şimdi devam edelim. Paparaziler falan gelmiş durumda. Biz burada arkadaşlar Brian'la birlikte vakit geçirmiştik. Ama Brian gitti ya. Biz de böyle burada eğleniyoruz. Burada kokuşmuşuz. O yüzden eve gidelim, bir duş alalım. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi hemen burada yağmur yağıyor. Arkadaşlar bu şehirde her zaman yağmur yağıyor yani. Şimdi şöyle duş alalım bir. Hemen yukarıdan. Evet, yukarıdan hemen bir take a bath yapalım. Şimdi arkadaşlar ya neden çıkamıyorsun? Çıkabilirsin Pam. Şuraya gel. Hah, buraya gel. Tamam. Şimdi take a bath yap. Ay. Arkadaşlar ben daha ne yapayım? Bunlar uyuşmuyor. O zaman arkadaşlar bunu satıp duş alalım. Hemen bir halledeyim. Bu arada arkadaşlar 1345 liramız var. Bilmiyorum, bana bayağı çok geldi. Şöyle 400'den alalım.
Şimdi girebilirsin. Ben arkadaşlar toddler'ımız olacak diye bilerek öyle aldım. Bu arada arkadaşlar toddler... Arkadaşlar bu arada eğer toddler'ımız olursa şey yapalım. Hani bebek önce biliyorsunuz ki direkt bebek kalmayacak. Büyüteceğiz. MG mi değil mi diye. Sonra arkadaşlar büyütünce göz rengine bakacağız. Eğer arkadaşlar hani ikiz veya üçüz çıkarsa ilk griyi büyüteceğiz. Hani saçı pembe, ay gri diyorum. İlk saçları dermişim ya. Ay, çok fail oluyor bu Sims videoları. İlk arkadaşlar kırmızı gözlü mü değil mi diye bakacağız. İçlerinden kırmızı gözlü büyüteceğiz. Eğer pembe saçlıysa o MG'ye demek. Evet, kırmadan. Tam yeter. Şimdi arkadaşlar Brian'ı çağıralım. Şu işi bitirelim. Ay Brian'mış adı. Sonra buraya gelir misin diyelim. Üstümüzü değiştirelim. Hazırlanmış olalım ona. Hadi biraz formamız. Zaten o da bizi... Hadi aşağıda oturup bekleyelim. Gelmiyordu. İyi, televizyona bak. Geldi arkadaşlar. Koşarak geliyor benim aşkım. Gel buraya. Gel canım gel. Yoga mı yapacağım? Bu muydu yani? Neden buradan dolaştın ki? Şuradan gelebilirdin.
Flish? Ando.
Ay full değil ki.
Enough. Ab. The North Nerd. Inja. Inja. Hispa. Ah. Romis? Oro.
Ay yine yapamıyorum.
Perfect.
Pembe dur ya. Romance.
Check the marriage.
Ay. İstemedi, istemedi, istemedi. Bir dakika. Iy.
Don't Never. Flish Pando.
What? Pepsi.
Uh-huh. Nabara Wakani. Zebede. Jorda. Hakyoy Limla. Prez Von Borb.
Ara ara yapacaktım, yine unuttum bakın.
Baima.
Crico.
Binfahab. Uh-huh.
Hala
Borba.
ya bir gelişemiyor şununla ya. Hala bakın yok. Neyse ya, ilgi alanlarımızdan falan.
Rika. Rum Timo.
Saat 9 oldu ve ben hala uğraşıyorum yani. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Elif Aktaş'tan TOCAA Cookies. Bugün The Sims 4 MGÖ Challenge'a devam ediyoruz. Kaçıncı bölüm olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Evet yani böyle arkadaşlar devam ediyoruz.
Arsagaf Rebe. <laughs> Varnoi.
Biraz sesini kısıyorum bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en son Brent'i çağırmıştık ve bu şeyi bitirmek istiyorum artık ya.
Luna.
Ooh. Burrow.
Hızlı ilerlemek istiyorum yani.
No.
Evet, o şey yaparken biz bunları auto light yaptık mı? Yaptık. Arkadaşlar bu arada ev çok boş çünkü paramız yetmedi. Gördüğünüz gibi paramız 945 million. Diğer bölümde arkadaşlar ben şey demişim, para demişim, lira demişim ama bu simoleon. Yani para değil. Şimdi yatmaya gidemezsin. Hayır. Sen de yatmaya gidemezsin. Hayır gel buraya. Daha çok işimiz var. Lütfen gel. Baksana dramatic story anlatırım.
Hakyoy Limla.
<gasps> Arkadaşlar ilk defa bunun üstünde duruyor. Normalde simler arkadaşlar bunun üstünde duramaz. Bakın gelemez. Ama yani burada durup konuştu. Ay çok garip. İlk defa böyle bir şey oldu.
Ah.
Gördüğünüz gibi.
Gomsabuna. Arb.
Evet arkadaşlar ben birazcık uğraştım. Böyle fotoğraf falan çektik.
Varnoi.
Bakın hemen fullendi.
Borg Bashoshi.
Siz de arkadaşlar fotoğraf çekin.
Bomzoy
Hemen fullensin. Şimdi arkadaşlar bence şimdi kolaylıkla yapabiliriz.
Nisoda Sabarano.
Şöyle biraz flört. Sonra
Nova.
You wanna
işte numaralarınızı verin birbirinize.
Burrow.
Oh.
Embrace yap falan. Sonra şöyle bir şeyler anlat.
Oh, Yabalo.
Hii, ay reddetti. Peki tamam gitme. Gitme ne olur ne olur. Şey yapacağım ben sana. Sen mermaid misin? <laughs> Çok güzel gözüküyorsun. Ne kadar da şeyini seni beğenmesem de.
I know Oh.
One trip.
Ne?
Gosh.
B.
Ne? Ne? Arkadaşlar ben Brand'ı bir sonraki levellere bırakacağım. Akira ile olmak istiyorum. Çünkü Akira daha kolay.
Quintivola.
Arkadaşlar Akira'yı da arayamıyorum. Çünkü gece gece önce uyuyorum diyorlar. O yüzden hadi git.
Not.
Arkadaşlar bunu bir sonrakiye bırakalım eğer MG olmazsa ya da çocuğumuza bırakırız. Utandık. Uykumuz da var zaten. Uykulu uykulu ona harcadım vakti. Hemen uyuyalım, sabah olsun. Sonra biraz resim çizip kahvaltımızı yapıp yogamızı da bitirdikten sonra Akira ile buluşmaya falan gideriz. Belki havuza falan, hani sahile, denize falan gideriz. Evet, uyuyalım o zaman, sabah olunca görüşürüz. Ay ne geldi öyle? Vladis git ya. Sabah olunca görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Simimiz uyandı mı? Öyle bir git. Simimiz uyandı ve tuvalete geldiği için tuvalete gönderdim. Bakın gördüğünüz gibi hemen altına işeyebilir. Sen tuvaletini yap. Ondan sonra arkadaşlar yemek yiyeceğiz. İşte resim falan yaparız. Ha bu arada bizim var galiba yemeğimiz. Yok mu? Nerede bitiriyoruz biz şu yemekleri? Neyse meyve salatası yiyelim de kilo almayalım. Evet hemen yapmaya gidiyoruz. Bu arada sabah oldu. Evet isteksiz bir şekilde yapıyoruz. Bu arada inşallah Pem'i beğenmişsinizdir. Bakın yakından göstereyim Pem'in makyajsız halini falan. Şu üzgün surata bakın. Neden bu kadar üzgünüz?
If you want the best of my heart, you just gotta see the good in me. 'Cause I could be the